İçinde bulunduğumuz Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Çeşitli etkinliklerle erken teşhisin önemine vurgu yapılıyor. Ünlü bir isim şarkıcı Hande Yener de bugün bu etkinliklerden birine katıldı. beş yıl önce elle muayene ile fark ettiği kitlenin hayatını nasıl değiştirdiğini gözyaşları içinde anlattı.
Kendi kontrolümü kendi elimle yapıp kendim buldum. Laboratuvardaki doktorun benim raporumu felaket diye konuştuğunu duydum. Hocam çok etkileniyorum bu an.
Ünlü şarkıcı Hande Yener, beş yıl önce geçirdiği meme kanserini anlattı. Gözyaşlarına hakim olamadı.
Yuvarlanan bu dünya yalan.
Ekim ayı Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Pop müziğin ünlü ismi Hande Yener de bir hastanenin düzenlediği etkinliğe katıldı.
O sırada telefonlara bakıyorum. Böyle birisi benim pamuk elleriyle gerçekten
beş yıl önce elle muayene ile fark ettiği bir kitlenin hayatını nasıl değiştirdiğini anlattı.
kilitlendi, çenem kilitlendi benim yani. O sırada boğazım düğümlendi. Çok büyük duvara çarptım. Yani hiç beklemediğim bir şeydi. İçinize attığınız her şey, idare ettiğiniz her şey size hastalık olarak böyle geri dönüyor bence.
Yener, erken tanı sayesinde tedavisini olup sağlığına kavuştu. Kontrolleri devam ediyor. Artık kendisine eskisinden çok daha iyi bakıyor.
Spor yapmam, egzersiz yapmam, iyi beslenmem, uyumam, bunlar çok önemli. Sebzeyle besleniyorum, bol su içiyorum. Bu olay beni çok değiştirdi, çok tecrübelendirdi. Sevgiyi de, değeri de kimseden beklememeyi, tam tersi onu bol bol vermeyi öğrendim.
Ünlü isim tüm kadınları erken teşhisle ilgili uyardı. Çünkü erken teşhis meme kanserinde hayat kurtarıyor. kırk yaşından sonra yılda bir kez mamografi, onun öncesinde de elle muayene hastaları ölümden döndürüyor.
Meme kanseriyle ilgili. Kontrollerinizi yapın. Hiç gidemiyorsanız, fırsat bulamıyorsanız ya da korkularınız varsa elinizle kontrollere yapabilirsiniz. Ben ellerimle kendim yaptım. Aslında sevmiyoruz ya. Yani estetik olsa koşa koşa gidiyorlar doktora. Doğru mu? Yani daha kıymetli olan bir şeyi nasıl ikinci sıraya koyarız?
Hiç kimseyi seninle
Profesör Cihan Uras da kadınlara önemli bir uyarıda bulundu.
Kadınlarımız yanlış yönlendirmelere de kanmasınlar. Bir hastayı tedavi, genç bir hastaya meme kanseri tanısı konmuştu. Neden bu kadar bekledin, gelmedin dediğimde ben bunu fark ettim ama anneme sordum. Annem kızım bende de var, bu hiç önemli bir şey değil dedi. Ya annendeki önemli olmayan şeyi göreyim diye annesi muayene ettiğimde daha ileri evre bir meme kanseri vardı.
Ay.
Işıkların altındayım, hiç ulaşılmaz.